Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda babaannemle Toybox kutu açılımı yapacağız. Kısa bir video olacak. Merhaba.
Merhaba.
Mavi mi? Sarı mı?
Sarı.
Tamam, babaannem sarıyı seçti. Hadi sen açmaya başla.
Açabilir miyim?
Hadi sen açmaya başla.
Oo, içinden yeşil kutu çıktı gördüğünüz gibi. Bu da bir sakız çıktı.
Bir sakız ve bakalım.
Bu bana benzeyen bir şey, bir surat çıktı galiba. Oo.
Arkadaşlar bu şöyle bir şey çıktı.
Kilit mi acaba?
Aa, evet, kilit çıktı arkadaşlar. Süslü bir kilit. Anahtarı. Böyle takıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Kilitle bakalım, kilitleniyor veya kilit açılıyor mu?
Öyle basıyorsunuz. Gayet güzel bir şeymiş. Evet, benimkine geçelim. Oh. Yine bir sakızımız var.
Oo.
Bu ne? Bu ne babaanne?
Burada resmi olabilir mi? Şurada. Parmağa geçirilen bir şey herhalde. Bak.
Aa.
Aa, nefis.
Arkadaşlar şöyle geçiriyorsunuz parmağınıza. Sonra bastığınızda
Hayır, öteki tarafa çevirip iki parmak arasına bastırdığında ışık yanacak herhalde.
Evet, bastığınızda ha şöyleymiş.
Anlamadım. Dur bakayım şimdi. Böyle basıyorsun, ışık yanıyor.
Aa, çok güzel. Ama
Öyle bir şey.
şimdi jikletlerimiz var.
Neyse, evet. Şimdi sakızları çiğneyip videoyu bitirelim.
Ben de açayım mı? Evet. Çok güzel bir video oldu.
Cheddar peynir. Cheddar peynir.
Benimki de cheddar gördüğünüz gibi. Tadı da portakallı değil mi Kuzey?
Herhalde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Babaannemle bir collab yaptım. Ve şunları kazandım. Videoyu beğendiyseniz opsiyonel yani. Demeyeceğim, sadece opsiyonel. Görüşürüz.
Görüşürüz.